Hocam Akşam Gazetesi'nde Serdar Akinan 10 Kasım başlıklı bir yazı yazmış. Son yıllarda 10 Kasım'larda Atatürk'ü anmanın anlamsızlaştığını düşünüyorum demiş. Çünkü onun kurduğu cumhuriyet fiilen çöktü. Siz bakmayın Anıtkabir'in dolup taşmasına. Bu genç cumhuriyetin beceriksiz, vicdansız, ahlaksız siyasi ve bürokratik heyetleri cumhuriyeti içeriden çökerttiler demiş hocam.
Ya Serdar böyle laflar etmezdi ama ne oldu ona ya bu çocuğa? Hakikaten çok sevimli bir şeydi ben. Diyorum ya, CBC Ortaokulu'nda okuyordum. Okula çıkışında hep ben bunu görürdüm mahallede böyle çok afacan bir şeydi. <laughs> Oralarda <laughs> birbirine katardı mahalleyi. <laughs>
Sonra da bizim sınıf arkadaşımız da size de gelip giderdi sohbete zaman zaman.
Ha evet. <laughs> Çerkez o Serdar. İkizce köyüne gider gelirdi. Oraya beraber gitmiştik. O da gelmişti oraya. He, ama ne olduysa oldu. Serdar'a bir şeyler oldu. Allah <laughs> ilmini bilgisini artırsın.
İnşallah.
Kardeşim ben dışarıya çıkıyorum. Gümbür gümbür zinde bir Atatürkçü gençlik görüyorum. Başka da bir şey görmüyorum.
Evet.
Nereye gitsem pırıl pırıl aydın insanlarla karşılaşıyorum. Ben yani Serdar arkadaşın dediği kişileri bana bir göstersin. Neredeler bir tanıyayım ben ya. Her yer öyle. Bizim milletimiz çok aydın, uyanık, çok bilgili, kültürlü, arif insanlardır.
Ama hocam siz nasılsanız öyle görüyorsunuz aslında. Onun için de aynı şey geçerli. Ne hissediyorsa o enerjiye ait insanlarla karşılaşıyor.
Allah alem öyle. Yani o gözle bakınca o gözle görüyor olabilir. Bir kere bizim milletimiz Türk İslam Birliği'nin lideri olacak bir millet. Son derece aydındır. Çileyle yoğrulmuştur. Acıların içerisinden gelmiştir. Sevgiyi, dostluğu, güzelliği çok iyi bilen bir millettir. Dolayısıyla yobazlıktan kurtulmuş bir millet yeniden yobazlığı istemez. Tabii. Benim milletim nefret eder yobazlıktan ya.